Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Değerli Bodrum halkı, değerli basın mensupları, bir süredir e, basınımızda ve sosyal medyada yer alan haber ve paylaşımlarda Gölköy Mahallesi Gökburun mevkiinde yer alan imarlı parsele ruhsat verilmesiyle ilgili eksik ya da hatalı bilgiler yer almakta olduğundan bu açıklamanın kamuoyuyla paylaşılmasına ihtiyaç duyulmuştur. İlgili parsel ve çevresi ilk olarak on dört dört iki bin on bir tarihinde onaylanan Türkbükü Doğusu Turizm Merkezi bir bölü beş bin ve bir bölü bin ölçekli birinci etap koruma amaçlı nazım ve uygulama imar planı kapsamında turizm tesis alanı olarak planlanıp imara açılmıştır. Daha sonra Özelleştirme Yüksek Kurulu'nun on altı üç iki bin on iki tarih ve iki bin on iki Taksim otuz sekiz sayılı kararı ile koruma amaçlı imar planı değişikliği onaylanmış olup söz konusu plan değişikliğinde de turizm tesis alanı olarak öngörülmüştür. Söz konusu taşınmaz Özelleştirme İdaresi tarafından iki bin on üç yılında ihale ile özel bir firmaya satılmıştır. Bu parselde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından on dokuz on bir iki bin yirmi bir tarihinde Bakan Oluru ile resen imar uygulaması gerçekleştirilmiştir. Bu imar uygulamasından sonra ilgilinin dört yedi iki bin yirmi iki tarihinde imar durum belgesi talep etmesi üzerine belediyemizce imar durum talebine karşılık yirmi bir yedi iki bin yirmi iki tarihli yazı ile tapu kaydında şerhler bulunması, söz konusu alanda plan ve sit tescilleri değişikliği ile ilgili Muğla Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu kararı bulunmadığı, doğal sit alanı statüsü ile ilgili Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyon kararı bulunmadığı gerekçesi ile imar durumu düzenlenemediği bildirilmiştir. İlgili firma tarafından bildirilen eksikliklerin tamamlanması üzerine Belediyemizce Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Bodrum Tapu Sicil Müdürlüğü ve Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Müdürlüğü'ne sorulmak ve gerekli tüm yazışmalar yapılmak suretiyle dokuz dokuz iki bin yirmi iki tarihinde imar durum belgesi düzenlenmiştir. İlgilinin dokuz dokuz iki bin yirmi iki tarihli yapı ruhsatı talebi, belediyemizce tespit edilen elli dokuz maddelik eksik listesi tamamlanarak Muğla Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu ve Muğla Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu'nun uygun görüşleri ve onayları ile ilgili kurumlarca düzenlenen Çevres, e, çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararı ve turizm yatırım belgeleri ile belediyemizce mimar projesinin yürürlükte bulunan imar planı ile ilgili mevzuat hükümlerine uygunluğu tespit edilmek suretiyle onaylanmıştır. Bilindiği üzere Çevre Kanunu'na dayanarak çıkartılan Çevresel Etki Yönetmeliği'nin ek iki listesine göre elli oda ve üzerindeki turizm konaklama tesislerinde ÇED gerekli değildir kararı, ek bir listesine göre beş yüz oda ve üzerindeki turizm konaklama tesislerinde ÇED raporu olmadıkça ruhsat düzenlenememektedir. Söz konusu tesis beş yüz oda olan eşik değerinin altındadır. Bu talebe ilişkin ruhsat başvuru dosyası, ekleri ve tüm kurum kuruluşlardan gelen uygun görüşler tamamlanmış olup, ruhsat talebi yürürlükte bulunan plan, plan hükümleri ve ilgili mevzuat kapsamında hukuka uygun bulunmaktadır. Kamuoyuna yansıdığı gibi hiçbir personele baskı yapılmamış, ilgili firma kayırılmamış, sadece dört günde ruhsat düzenlenmemiş, yapılan imar uygulaması ve ön incelemelerle birlikte yaklaşık bir yıl. Ruhsat ön onay başvuru tarihinden itibaren ilgili tüm kurum ve kuruluşlardan tekrar görüş sorularak ve proje kontrol tarafından tespit edilen eksiklikler giderilerek yaklaşık altı ay sonra ruhsat düzenleme sürecine gidilmiştir. Belediyemiz İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yönetici ve personeli tüm iş ve işlemlerinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye ve üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu ile ilgili mevzuat, yürürlükteki planlar ve plan hükümleri doğrultusunda eşitlik, şeffaflık prensipleri ile etik kurallara uygun bir görev, görev bilinciyle halkımıza hizmet etmektedir. İş ve işlemlerimiz ilgili kurumların denetçi ve müfettişleri tarafından periyodik olarak denetlenmektedir ve sonuçları kamuoyuyla paylaşılmaktadır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Soru soran.
Başkanım, ben zor bir soru sormak isterim.
Buyurun.
Ee, aslında soracağım soru siyasi bir soru.
Evet.
Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, e, bazı firmalarla ilgili, söz konusu bazı firmalarla ilgili ki bu firmalardan bir tanesi de ilgili firma, e, ruhsatların veya bu tür konularda ruhsatların verilmemesi konusunda C H P'li belediyelere bir talimat verdiğini biliyoruz.
Hı hı. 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 Hı hı.
E, hukuken söylüyorum tabii, soruyorum. Siz de bir hukukçu olarak daha rahat sorabileceğim için özellikle bu soruyu soruyorum.
Evet. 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 Evet.
Ama siyasi yansıması da mutlaka olacaktır.
Hı hı. Tabii ki olacak.
E, siz ruhsatı geciktirip e, işte üç ay beş ay geçtikten sonra e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan alması sağlanabilir miydi?
Hı hı.
Yani bu doğal olarak hem Cumhuriyet Halk Partisi'de bir tepki doğurdu hem de e, Ahmet Aras'a, yani özelinde Ahmet Aras'a bir tepki doğurdu.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili ne, ne söylemek gerekir?
Şimdi, e, şimdi ben süreci size aktardım. Bir hukukçu olarak neler yapıldığını, e, hangi kurumlardan görüş alındığını, e, nasıl bu sürecin sonuçlandığını, yani hukuka uygun olarak bir yapılmış başvuru var ve buna uygun olarak düzenlenmiş bir ruhsat olduğunu düşünüyoruz. Biz bu e, minvaldeyiz. Yani bu siyasi açıklamayı tabii ki başkanım yapacaktır bu konuyla ilgili olarak ama yani ben bir hukukçu olarak şu değerlendirmeyi yapıyorum. E, bir gerekçemiz yok. Yani bunu reddetmekle ilgili hukuki bir gerekçemiz yok. Biz zaten bütün kuruluşlarla, kurumlarla bu yazışmaları yaptık. İmar planının yürürlükte olup olmadığı değerlendirildi. Tapu Sicil Müdürlüğü yazışıldı. Yani çünkü mülkiyetle ilgili orada bir takım iddialar var. Üç kere Tapu Sicil Müdürlüğü yazışıldı. Mülkiyetle ilgili herhangi bir sıkıntı olmadı, bize zaten bildirildi. Yine koruma kurullarıyla kararlar alındı. E, bu kararlar sonucunda zaten bu ruhsat düzenlendi. Yani ben bu ruhsatı düzenlemeyeceğim demek açıkça görevle ilgili sorumluluğu gerektiriyor. Yani bu konuda ben hukukçu olarak ancak böyle bir yorum yapabileceğim.
Mümkün olabilir miydi? Yani ruhsatı biraz daha geciktirmek mümkün olabilir miydi? Net
Ya
Ya da yasal
olarak söyleyin.
şimdi şimdi e, geciktirme dediğiniz şeyden kastınız ne bilmiyorum.
sürecinde ne olurdu geciktirseniz?
Yani şimdi ben gene hukukçu kimliğimle konuşacağım ama e,
İmzalamasaydınız yani.
İmzalamasaydı yani net olarak söyleyin.
Ruhsatı vermeseydiniz.
imzalamasaydık yani gidip Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan alacaktı ve sonrasında da bizimle ilgili bir görevle ilgili soruşturma başlatılacaktı muhtemelen.
Peki öyle bir soruşturma başlatıldığında cezai müeyyidesi ne hukuken?
E, görevi kötüye kullanmak.
Evet.
Görevi kötüye kullanmak.
Peki iddialar e, çok yoğun, yani özellikle T M O P'un e, bileşenleri, e, İ K K'nın e, iddiaları çok sert aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bu iddiaların bir bölümüne e, yanıt verdiniz zaten.
Hı hı hı.
Yani mobbing olmadığına dair.
Evet, evet kesinlikle.
Özellikle bunu tekrar ettirmek isterim. Bu mobbing çünkü önemli bir konu. E, hani Bodrumların vicdanı açısından da çok önemli.
Şöyle söyleyelim, şöyle söyleyeyim, bu ruhsat başvurusu geldiği zaman, e, o zaman Serkan e, Bey e, müdürümüz görevdeydi.
Yerel bir açıdan.
Serkan müdürümüz proje kontroldeki e, bütün arkadaşların hep beraber bu projeyi incelemesini istedi. Çünkü hassas bir konu, hata yapmamız gereken, çok iyi denetlememiz gereken bir projeydi. Bütün arkadaşlar hep beraber incelediler, baktılar. Hatta size şunu da söyleyebilirim. Bir akşam başkanın plan notlarını özel önüne aldı. Bütün mimar arkadaşları çağırdı. Tek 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 kendisi de o plan notları üzerinden geçerek e, teyit aldı. Tek tek inceledi. Kendisi bizzat da inceledi bu projeyi.
Peki orada Osmanlı tapularının olduğu söyleniyor. Öyle bir söylenti var, iddia var.
Şimdi onu bilemeyiz. Yani mülkiyetle ilgili konuyu biz bilemeyiz. Biz biz
Halen dava devam ediyor diyorlar ve bu dava devam ederken
şimdi onun tarafı olan insanları ben dün burada açıklamada görmedim. Benim Osmanlı tapum var burada diyen kimse gelmedi. Dikkatinizi çektim bilmiyorum ama eğer öyle bir iddiası olan biri olsaydı mutlaka o basın açıklamasına gelirdi. Kaldı ki biz bir kurumuz. Kurum olarak da e, yazı ile konuşuruz ve Tapu Sicil Müdürlüğü'nden bize gelen cevabı yazıda mülkiyetin e, bu firmaya ait olduğu yönünde. Yani onun dışındaki biz değerlendirmeye Giremeyiz. Hak sahibi olan varsa gelip burada zaten onun talebini bize yapardı. Ya da mahkemeden bir tedbir kararı olması lazım üzerinde. Mülkiyetle ilgili bir sorun varsa.
Bu mülkiyetle ilgili amiyane tabirle tırnak içinde özellikle soruyorum.
Hı.
Çökme söz konusu değil, değil mi?
Ya o konuyla ilgili ben tabii bir şey söyleyemem, bilemem onu. Yani özelleşme idaresi burayı hangi tarih? iki bin on üç yılında satmış. Yani kaç, on sene öncesinden bahsediyoruz.
Anladım.
Bir iddia daha vardı.
Hı hı.
Ee, içeride sit alanı olduğu ve sit alanındaki e, tüm taşların sonradan getirip oraya konduğu
Arkeolojik alan.
Şimdi şöyle değil, orada evet onunla ilgili olarak bizim bir yazımız var.
iddia sizle alakalı değil ama sonuçta öyle bir
E, kurullar kurulunda öyle bir tespiti var. E, gelip burada bir inceleme yapmışlar ve taşların aslında başka bir yerden getirildiğini tespit etmişler. Yani tabii ki o onların, yani arkeologların e, şeyi e, raporu, ona bir şey diyemiyorum.
rapor. Evet. Teşekkürler.
Son olarak da ben e, sanırım Sayın Ahmet Aras e, rahatsız, e, basın toplantısına onun için gelmedi diye.
Evet, şu an kesinlikle kendisi e, maalesef Covid e, oldu. Şu an evde dinleniyor ama kendisi de e, sağlığına kavuştuğu zaman bir basın açıklaması yapacaktır.
E, bu konuyla ilgili benzer firmaların benzer e, arsa özelleştirmeden aldıkları e, arsalar mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Mavi Arya'dır ya da e, başka nokta Aktur'daki Fabrika olması lazım.
Evet. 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 Evet.
Bu süreç aynı aslında. Burada e, özelleştirme bunları satarken e, ruhsatı çevreden, çevre şehircilikten alabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Öngörüsünde bulunuyor. Yani siz bu süreçte e, onaylamayıp mevcut e, hak sahiplerinin de yargı süreci devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Davalar devam ediyor. Bunu gerekçe gösterip e, çevre şehircilikten alınmasını e, sağlayabilir miydiniz? Birinci sorun bu. İkincisi, bu firmalar bu yetki varken ben e, başkanım ben diğer sorunum.
Biz zaten ilk imar... Hı hı. Hı hı.
Buna bağlantı olarak firmalar neden e, böyle bir olanaklar varken oradan almayıp belediyeden alıyorlar?
Hı hı.
Yani bu olası bir iskan sürecinde bunlara, bu firmalara bir artı sağlıyor mu? Bu iki sorunun cevabını almak istiyorum.
Yok, hayır. Yani bir artı veya bir eksi bir şey sağlamıyor. Yani sonuçta e, buradan da alabilir ruhsatını. E, şeyden de alabilir, e, çevre şehircilikten de alabilir. Artı veya eksi bir şey sağlamıyor tabii ki. E, ilk sorunuzla ilgili olarak da e, şeyle ilgiliydi değil mi? Sit.
Yani arsa satışları yapılırken e, bakanlıktan ruhsat alınabilir ibaresiyle veriyor. Yani bunun Tilkici Koy'daki Birleşik Metal İş'e ait olan Birleşik e, Gayrimenkul'de de benzer mevzu var.
Evet. Hı hı.
Mavi Arya'nın sürecinde de aynı şekilde var. Benzer.
Hı hı.
Aktur'da var.
Hı
Şimdi yani Aktur'da biliyorsunuz Genel Başkan Yardımcıları gelip orada açıklama yaptı.
hı.
Ahmet Başkanımızın da içinde bulundu ve biz buna karşı direneceğiz. Yoksa Aktur'da da benzer süreç mi işleyecek? Yani yarın bir gün biz hukuka aykırı bulmadık vereceğiz denilecek mi yoksa e,
Ya Aktur'daki o e, şeyi söylüyorsunuz en son e, özelleştirme. Evet, onlar da ruhsat başvurusu için bize gelecekler muhtemelen, değil mi?
tabii aynı nokta yani işte
Bize gelecekler.
evet, evet.
Ruhsat başvurusu için direkt bize gelecekler.
Yani işte çevreden alınmıyor, belediye
Ya şimdi alınmayıp yani bir, e, bu bir tercih meselesi, ona bir şey demiyorum ama bize gelmiş hukuki bir ruhsat e, başvurusu, yani yasal mevzuata uygunken bunu reddetmek, yani gerekçe koymanız lazım bunu reddetmek için. Hukuki bir gerekçe koymazsanız bu görevinizle ilgili bir suç oluşturuyor.
süren davayı gerekçe gösterme durumunda olabilir mi?
Şimdi şöyle, süren dava için şöyle e, süren bir davadan biz haberdar değiliz kurum olarak.
Çünkü Ahmet, Ahmet Başkan da bahsetti katıldığı bir yayında.
Biz bununla ilgili olarak o yüzden Tapu Sicil Müdürlüğü'ne üç kere yazıştık. Böyle bir e, mülkiyet sorunu var mı yok mu diye. Ama e, şimdi devletin kurumları esastır. Eğer Bodrum Tapu Sicil Müdürlüğü bizim belediyemize burada mülkiyetle ilgili herhangi bir sıkıntı veya kısıtlama yok dediyse biz artık bunu arkasını sorgulayamayız. Hukuken sorgulayamayız yani.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başkanım teşekkür ederim.
Teşekkürler.